Kanka sen, ben şuradan şu pembe şeyi alacaktım şuradaki.
Efendim.
Ben de bir de şu pantolonu alacaktım.
Hayır. Onları ben alacaktım.
Ama kanka bir tane kalmış. Bir tane.
Hayır. Sen de doğru dersin.
Kanka lütfen bak.
Bak. Kanka ne olur.
Ben bir modacıyım.
Ben bir modacıyım.
Bak aldım. Bir tanesini aldım. Onu da aldım. Ah, hadi görüşürüz.
Kanka.
Hem ta parasını ödemeden gidiyorum ha. Görüşürüz. Aa, suyu niye koydunuz?
Oh be, canıma değsin.
Of, kıyafetlerim ıslandı.
<laughs> Gel buraya bir daha değiştir. <laughs>
Uf, burada erkek şeyi var. Aa, şu çok güzelmiş. Aa, bu ne ya? Şu pembeleri. Ah, bu güzel. Ah, bu da güzel. Ben o pembeleri aldım, haberi olsun.
Hangi pembeleri?
Hani sen de alacaktın ondan. Şimdi bak.
Ben göz seçiyorum.
Ben gidiyorum.
Kanka.
Gidiyorum.
Gitme.
Gidiyorum.
Gitme.
Gideceğim işte.
Git.
Kanka, seni gördüğümden hiç hoşlanmadım bak.
Ne oldu? Kafana çıkayım senin.
Ben buraya bineceğim, tamam mı?
Hayır ben.
Ya ben binmek için geldim buraya.
Bak ben bindim.
Ya ben de bindim. Ne olacak ki? Bir tek zıplıyoruz.
Ya kanka ben bineceğim.
Oo, ben bindim bile, çakıldım bile. Oo.
<laughs> Oh canıma değişti. Nereye gittin kanka?
Bak kanka, ben çok yükseğe zıplıyorum ha. Çok yükseğe zıplıyorum ha.
Kanka.
Uf, uzaya çıktım uzaya. Uf, uf.
O kanka boğuluyorum. Kanka. Kanka bu.
Zıpla be. İşte öyle bulursun sen.
Boğulmadım kanka.
Yardım edin. Çakıldım.
Çok kötüyüm. Her yerim kırıldı. Bence bu çok kötü bir fikirdi. 3 saat sonra. Yani 3 gün 3 saat sonra. Burası kamp yapmak için çok güzel bir yer. Ama kamp tabelası yok da neyse. Çadırımı buraya koyayım. Şu yatağımı da koyayım. Evet. İnşallah kavga ettiğimiz insan gelmez ya buraya. Dur, uyumadan önce de birazcık buranın tadını çıkartayım. Manzara da ne kadar da güzel. İnşallah çılgın gelmez. Kim o?
Kanka.
Ya!
Gel buraya.
Kanka yapma bak. Yardım edin. Çılgın komşu bulmuş beni. Hayır. Saklan saklan. Burası çok güzel bir yer saklanmak için. Anam bir de benim arabamı kullanıyor. Anam! Lütfen biri bana yardım etsin. Kanka hazır mısın?
Ne oldu?
Hiçbir şey. Ha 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 ha.
Kanka. Eller havaya.
Havaya değil eller. Al bakalım. Balta daha da güçlü silahtan. Ha ha! Sen kaybedeceksin. Ezik.
Hı?
Hadi bakalım. Ha ha. Ah. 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 Neredeyim ben? Sanki doktora gelmiş gibiyim. Bir daha asla o kız ile karşılaşmak istemiyorum. Sanki kendimi daha da iyi hissediyorum. Evet. Ya.
Dur, dur kanka, bir şey yapmayacağım.
Kaç!
Bir şey açıklayacağım. Bir beni takip et kanka. Görüyor musun? Olay yerini. Bunları sen çizmişsin.
Ne?
Sen çizmişsin. Polis öyle açıkladı.
Aa. Ve polis oraya doğru gitti. Ve peki sonra ne oldu? Hayır.
Hayır.
Var ya, hep senin yüzünden hapishaneye atıldım.
Hapishaneye atıldık. Neden ama? Neden ama bunlar başımıza geliyor? Anlamıyorum. Neden kılap kılap yapmıyorsun? Harga üsmüyorsun. Kanka bir şey buldum. Çık. Kanka havalandırma var.
Orası kilitlidir.
Aa, giremiyorum.
Aa, artık sonumuz geldi.